Teknoloji Bilgi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speedtest tarafından verildi. Speedtest'in 2021'in 4. çeyreği için Türkiye'de en hızlı ve en yavaş internet sunan sağlayıcılar liste hem mobil internet hem de sabit internet sağlayıcılarını kapsayarak şekilde paylaşıldı. Gelin Türkiye'de internet sağlayıcılarının sağladığı en güncel hız, ortalama hızlarına bakalım. Türkiye'de en hızlı mobil internet Turkcell, sabit internet Turkcell sundu diyor. Yayınlanan rapora göre Türkiye'de en hızlı mobil internet sağlayıcısı Turkcell oldu. 3 büyük operatör arasında bulunan Vodafone ise internet hızı gecikme süresi konusunda Turkcell ve Türk Telekom'un ciddi düzeyde gerisinde kaldı. Yani bunun geçmesi lazım Vodafone'un. Sabit internet sağlayıcının lider Turkcell olurken Türk Telekom müşterinin en düşük hız sunan sağlayıcı oldu. Ortalama internet hızının en yüksek olduğu şehirler ise İstanbul idi. İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Adana takip etti. Türkiye'de mobil internet erişimi sağlayan cihazların en hızlı indirme hızı sunan cihazlar ise Apple cihazları oldu. Apple ortalama 59,5 megabit hız sunarken bu diğer değer Apple'ı takip eden Samsung'da 45,5 megabit idi. <coughs> Türkiye'nin en hızlı mobil internet sağlayıcıları Turkcell 71,5 puan, Türk Telekom ise 41,5 puan, Vodafone ise 23,5 puan. Veya bir düşük arkadaşlar. Mobil internet gecikmesi sıralaması Türk Telekom 27 milisaniye ki Turkcell 30 milisaniye, Vodafone ise 40 milisaniye arkadaşlar. Türkiye'nin en hızlı sabit kablo internet sağlayıcıları diyor. Türknet 44,5 puan almış. Turkcell 36,5 puan almış. Turkcell 35,5 puan almış. Vodafone ise 24,5 puan almış. Türk Telekom ise 19,5 puan almış. Sabit internette gecikme sıralaması diyor arkadaşlar. Evet. Türk Telekom 14 milisaniyede birinci sırada alırken ikinci sırayı takip etmiş Türknet 17 milisaniyede. Üçüncü sırada Turkcell 20 milisaniye, Türk Telekom 23 milisaniye, Vodafone 35. Vodafone bu konuda biraz daha gelişmesi lazım. Daha da düşürebilir bu sabit internet gecikmesinde. Listede görülen puan Speedtest skor hız puan yerinde kullanan Speedtest bu puanı indirme yükleme hızlarının değerlerini ortaya koyuyor. Puanın %90 indirimi %10 yükleme hızı oluşturuyor. Türkiye'de 31,43 31,43 Milim saniye ortalama mobil internet hızıyla dünyadaki 9. sırada, 26,5 megapiksel ortalama ise sabit internet hızı ile dünyada 105. sırada yer alıyor. İnşallah gelişir yani bu kötü gidişat. 26 yıl olmuş 2021, halen daha 26. Dünyada en hızlı interneti konuşurken biz ise bu kadar arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu da bir eleştiri olsun. Elbette anlarlar.